Türkülerle Gün Ortası.
Katip sen yaz yare tezelden. Götür arzı halim yare tezelden. Naziktir efendim nezahatli bil. Gönderelim o didara tezelden. Katip çok uzatma harfi imlayı. Hemen yaz, derdime iste devayı. Bayburtlu zihninin dizeleriyle başladı Türkülerle Gün Ortası. Bütünün iyiliğini ve hayrını küçük, günlük ve bireysel kazanımlara, işbirliği ve dayanışmayı ilkesiz ve yıkıcı rekabete, özveri ve özeni kolaycılığa yeğ tutanların vazgeçemediği türkü programı Türkülerle Gün Ortası'ndan, güzel İzmir'den selamlarımızı gönderiyoruz siz değerli dinleyenlerimize. Birbirimize karşı beslediğimiz sevgi ve muhabbet yalnızca aramızdaki mesafeleri kısaltmakla kalmıyor, her türlü zorluğu aşabilmenin ilk şartı olan inanç, kararlılık ve iradeye de güç katıyor şüphesiz. Güzel Anadolu'nun farklı yerlerinde, farklı iş kollarında çalışıyor olsak da, birbirimiz için üretirken birbirimizden güç almamızdan daha anlamlı ne olabilir? Programı hazırlayan Feride Burcu Sürgit, teknik yönetmenimiz Serdar Özeren ve spikeriniz ben Hakan Çalışkan, işte tam da bu bilinçle ve eksilmeyen bir heyecanla buluştuk yine sizlerle. Yeryüzünü iyiden, güzelden, haktan, adaletten yana dönüştürebilecek biricik güç olan emeğinize sağlık ve hali hazırda çalışmakta olan dinleyicilerimize de kolaylıklar dileyerek Ankara yöresinden Rıfat Balaban'dan alınan ilk türkümüzü armağan ediyoruz. Sibel Güzel seslendiriyor. Potinimin bağına, düştüm gönül ağına.